Size bir şey söyleyeyim. Fakirlikte asalet filan yoktur. Ben zengin de oldum, fakir de oldum ve her zaman zengini fakire tercih ederim. Çünkü zenginken bir sorunla karşılaştığımda en azından limuzinimin arka koltuğunda iki bin dolarlık takım ve on dört bin dolarlık altın saatle oturuyor oluyorum.
Ama asıl soru şu, bizim de sonumuz gelecek mi?
Maddeci olduğumu düşünen varsa gitsin bir hamburgercide iş bulsun. Çünkü ait olduğu lanet yer orası. Ama bu kazananlarla dolu odadan çıkmadan önce yanınızdakine iyi bakmanızı istiyorum. Hadi.
Küresel ısınma nedeniyle kutuplar seksen sene içinde eriyecek. Dünyanın yerleşim yerlerinin yüzde doksanı sular altında kalacak. Kontrolsüz nüfus artışı elli sene içinde yiyecek üretiminin önüne geçecek. Kıtlık ve savaşlar yaşanacak. Bu bir varsayım değil, bunlar gerçek.
Evet Bay Green, kapitalizm insanları kurtlara çeviriyor. Sizin özgür dediğiniz pazarlar hepimizi köleleştiriyor. Ah, inanılmaz. Ah Stan, benim üniversitedeki halim. Geçmişteki ben, üniversitedeki ben oldu. Bu bir felaket. Bu kadar katlanılmaz olmasının sebebi başka insanların attıkları haklı dayanakları olsa bile kabul etmiyor olması.
The opening bell for Wall Street is about to ring. I'll ask you one last question. You don't like Bitcoin? You wouldn't invest in Bitcoin? Do you invest in the stock market at this moment?
Steve Jobs'ı tanımayanınız yoktur herhalde. Genellikle girişimcilik paneli konuşmacıların referans olarak seçtiği ilk isimlerdendir kendisi. Onu bu açıdan özel kılan şey, bilgiye sahip olmanın değerli olduğu bir kapanış döneminde bilgiyi yaratıcı yolda işleyerek bir dünya devi kurmuş olmasıdır.
Oğlum siz niye fakir gibi çay içiyorsunuz? Pablo, arkadaşlara mojito ikram et.
Si señor. Usta ortaya havyar da yaptırım.
Lan siktir git. Şimdi ben size zenginliği anlatacağım.
Para ömre ömür katıyor. İngiltere'de yapılan araştırmaya göre zenginler fakirlere oranla dokuz yıl daha uzun.
Buradaki ana temamız bilgiyi işleme. Ancak bu olaya gelmeden önce konunun daha iyi anlaşılabilmesi için bankacılığın kısa tarihine hızlandırılmış olarak girmek istiyoruz. Olayımız Orta Çağ'da geçiyor ve odak noktamız kuyumcular. O dönemde kuyumcular altınları saklamak için kasalar kullanıyordu. Bir noktadan sonra belli bir meblağ karşılığında bu kasalar halkın kullanımına da açıldı. Kuyumcuların korunaklı kasaları parası olan bireyler için o dönemin şartlarında mantıklı bir seçenekti. Kuyumcuların kullandıkları kasaları insanların kullanımına açması tarihin ilk bankacılık faaliyeti olarak görülüyor. Müşteriler kasalarda bulundurdukları altının meblağını gösteren bir makbuza sahipti. Bu makbuz paranın hangi kasada olduğunu gösteriyordu. Zaman içerisinde bu değerli kağıtlar alışverişte para gibi kullanılmaya başlandı. Yani tarihin ilk banknotları olarak çalışmaya başladı. Bu noktada para değil de banknot dediğimizi vurgulamak istiyoruz. Altınları taşımaktansa bu makbuzları kullanmak daha basit ve avantajlıydı.
Zaman içerisinde bu makbuz geleneği o kadar yayıldı ki insanlar altınlarını sakladıkları kasalardan hiç çıkartmamaya başladı. İnsanların kasalara uğramıyor oluşu kuyumcuların haliyle altınları kendi şahsi amaçları için kullanmalarına yol açtı. Kuyumcular başkalarının altınlarını faiz karşılığında borç olarak vermeye başlamıştı. Dünyanın ilk faiz uygulamasının kökeni kuyumcuların bu farkındalığına dayanmaktadır. Zaman içerisinde altın sahiplerinin kuyumcuların kendi altınlarından elde ettikleri kardan pay istemeye başlaması sistemli banka faaliyetini çok katmanlı bir hale getirmeye başlamıştı. Örneğin kasada olmayan altın için makbuz yazan kuyumcuların ortaya çıkması ekonomik dengelerin gelişim evresi açısından oldukça önemlidir. Aslında bankacılık faaliyetlerinin çıkış noktası Hristiyanlıkla direkt bağlantılı bir konudur. Orta Çağ'da Vatikan'a bağlı kiliselerin kutsal topraklara yapılan seyahatlerde hacı adaylarının kıymetli eşyalarını korumak amacı ile zamanın ihtiyaçları gereğince doğmuş kuruluşlardır. Modern bankacılığın ise tarihte ilk kez Mezopotamya'da başladığı bilinmektedir. İkinci yüzyıl itibariyle kefalet karşılığı kredi işlemleri yapılmış, bununla beraber sermaye ve bankalardan alınan borç paralar için tahviller, çek ve kambiyolar kullanılmaya başlanmıştır. Avrupa'da ilk evrensel etkin banka on üçüncü yüzyılda faaliyete geçmiş, Floransa'da ticaret makamına yükselmiş
Kaloriferde kurutma, iz olur. Balkonda kurutma, toz olur. Nerede kuruyacak bu çamaşırlar?
Arçelik çamaşır kurutma makinesi yirmi bin lira taksitle. Doldurun çamaşırı, çevirin düğmeyi kurusun. Çarçabuk tertemiz.
Arçelik'ten, Arçelik'ten.
yirmi bin lira taksitle.
Tıraş bıçağınızın Amerika'da da kullanıldığını biliyor musunuz? Ya İngiltere'de, Belçika'da, Kanada'da, ya Hollanda'da, Sovyetler Birliği'nde?
Ben yıllardır bu tıraş bıçağını kullanıyorum.
Öğretmenler, İlk orta lisenin tüm öğretmenleri, yarın mutlaka güneş alın.
ve banka işlemleri artık oturmaya başlamıştır. Eskiden mal tüccarları, komisyoncular ya da nakliyeciler olarak var olan, var olan ilk bankalar, mali işler üzerinde kredi ve mevduatlarını tahsis eden bankacılık hizmeti sunan kuruluşlar haline dönüşmüştür. Orta Çağ'ın ekonomik hareketleri günümüze uzanan dolaylı ve komplike sistematik bir yapının ilk versiyonu olmuş, mal ve hizmetlerin değiş tokuşu için kullanılan araçları sistematik bir çerçeveye oturtarak günümüz güç ve statü ilişkilerinin belirleyici bir dinamiği olarak işlev göstermiştir. Günümüzde bu sistematik çizgi paranın temsil ettiği değerin etrafından şekillenmekten öteye geçerek direkt olarak paranın sistematikleşmesi gibi bir sonucu doğurmaya başlıyor. Bunda çağın değişen koşullarının çok büyük bir rolü var. Örneğin eskiden bilgiye sahip olmak ayrıcalıklı bir zümreye ait bir durumdu.
Ve bilgi o ayrıcalığın kalıcılığını sağlayan bir kazanç kapısıydı. Bugün ise bilgiye erişim toplumun tüm katmanları için oldukça ulaşılabilir bir konumdadır. Günümüzde bilgiye erişimin yarattığı ayrıcalık, bilgiyi yaratıcı yolla işleyerek ondan kazanç elde etme gibi farklı formları yerini bırakıyor. Steve Jobs olayı da burada kendini gösteriyor. Tabii ki ardından gelen isimler Mark Zuckerberg, Bill Gates, Jack Dorsey ve günümüzün en çılgın girişimcileri arasında gösterilen Elonmusk gibi isimler bilgi işleme olayının yeni nesil zenginleri olarak kendini konumlandırıyor. Bilgiye herkesin sahip olduğu bir çağda bilgiyi işlemek konusuna biraz eğilmekte yarar var. Örneğin bir bilgi kümesine ulaşmak, o konuda uzman olmak istiyorsunuz. Mesela bir programcı olacağınızı farz edelim. Bu bir programlama dili öğrenmek için YouTube'a girebilen herkesin yapabileceği bir şey. Ancak bu dili kullanarak Facebook gibi bir dünya markası yaratmak ise o bilgiyi ne kadar yaratıcı yolla işlediğinizle alakalı bir durum. Eski çağlarda örneğin bir zanaatın bilgisi bir zümreye ait olur ve o bilgiye erişim sınıfsal bir konu olurdu. Bu sınıf geçişleri de kimi toplumlarda neredeyse imkansız denilebilecek kadar zordu. Ancak başta internet olmak üzere bazı teknolojik gelişmeler zamanın koşullarını değiştirmeyi başardı. Yani çağımızın kazanç koşulları bir noktada kendi yorum gücünüz ve zihninizle ilişkili bir alana evriliyor. Elbette ki bugün bile aşılması gereken belirli bariyerler de yok değil. Ancak dünya tarihi düşünüldüğünde bu sınıfsal geçişlerin en rahat yaşanabileceği bir yüzyılda olduğumuz aşikar. Bilgiyi işlemenin ana değişken haline geldiği bu yüzyılda paranın da dijitalleşerek blockchain teknolojisi gibi kendini diğer sistemlerden bağımsız olarak var edebilecek sistematik eğriler inşa etmesi çağı ve ileriyi okumak açısından oldukça büyük bir önem arz ediyor. Kuyumcuların emanet altınlara karşılık olarak verdiği makbuzlar, yani ilk banknotlardan bilgisayar sistemlerinde var olan dijital bilgilere yol alan ekonomik değer kavramı bilgiye entegre yaşamın koşullarını izlemekte oldukça yararlı bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Burada aslında para, reel dünyada elle tutamadığımız ancak dijital bir bilgi olarak var olan bir forma doğru evriliyor. Yani maddi olarak olmayan bir şeyin bilgisine yüklediğimiz sembolik anlamlar sizde maddiyat olarak işlev gösteriyor. Bilgi daha kompleks bir hale gelerek maddi dünyada karşılığı olan nesnelerden daha güvenilir hale gelerek soyut bir olguyu soyuttan daha değerli kılmaya başlıyor. Yani paranın olduğu bilgisi paradan daha değerli hale geliyor. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Blockchain mantığını ele alalım. Burada bilgiyi, yani dijital paranızı herkesin denetleyebileceği dolaylı bir sistem söz konusu. Yani paranızla ilişkili bilgi herkesin denetleyebileceği bir blok hücre cüzdanında yer alıyor. Örneğin benim ve diğer tüm kullanıcıların dijital cüzdanında sizin paranızın bilgisi yazıyor. Bu bilgi tüm kullanıcılarda olduğundan dolayı olay için büyük bir güvenlik duvarı inşa edilmiş oluyor.
Yani kuyumcuların kasaları gibi güvenli bir ağın içerisinde ekonomik gücünüzü muhafaza ediyorsunuz. Buradaki amacımız dijital paranın mantığını ya da ekonomi tarihini sunmak falan değil. Burada daha ilginç bir bakış açısı söz konusu. Bu bilgiler bizleri girişimciler için alternatif bir girişimcilik perspektifine götürüyor. Çok katmanlı düşünmek ve çok katmanlı girişimcilik modelleri inşa etmek. Yeni bir şey keşfetmek ve yaratmanın dışında yeni bir kategori olarak karşımıza çıkan olgu, mevcut bir şeyi daha dolaylı hale getirerek daha işlevsel yapmak, yani çok katmanlı hale getirip bunu alıcıya sunmak anlamına geliyor. Bu durum tıpkı paranın evrimindeki sürece benziyor. Olgunun çağın yeni getirileriyle harmanlanıp yepyeni işlev alanları yaratması gibi var olan girişimcilik modellerini farklı girişimcilik modelleriyle birleştirerek çok katmanlı yeni alanlar söz konusu oluyor. Bu konuyu e-ticaret ve dijital yayıncılık üzerinden işleyen çok ilginç örnekler söz konusu. Örneğin Amazon ve Etsy platformlarında ürün pazarlamada ya da pazarlanacak ürünlerde çok katmanlı girişimcilik uygulamalarını, yani mevcut bilgileri daha farklı yollardan işleyerek ürünün kendisi ya da reklam ve pazarlamasında fark yaratabilmiş onlarca pazarlamacı bulunuyor. Ancak biz bir girişimcilik ya da motivasyon kanalı olmadığımız için konuyu izleyiciyi tek bir noktaya endeksleyerek vermek istemiyoruz. Konunun bireysel olduğu kadar toplumsal bir yönü de bulunmaktadır. Bu nedenle hem kapitalizmin seyrettiği eğriyi görerek makro açıdan değerlendirip hem de prekaryanın akıbeti kapsamında bir sunum yapmakta yarar görüyoruz. O nedenle bu videoyu bir giriş olarak tutarak Rex belgeselin ikinci sezon çalışmaları bittikten sonra konuyla ilgili ikinci bir video hazırlayıp ileri okuma yapmak isteyen abonelerimiz için topluluk sekmesinden kaynak paylaşımı yapacağız. Sonraki videoda görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın.